Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Kıbrıs çıkartması çekiyoruz. Neredesin?
Beni vurdular.
Geldiniz. Beni vurdular abi dediğinde seni
Seni pezevenklerin elinden aldım lan.
ben tamamlamadım, sen tamamladın değil mi kardeş?
Aynen. Yaptım onu.
Yaparım onu.
Yapmayacaktım ama. Yaptım.
Nereye gidiyorsun?
Hainle oynamayacağım ben. Satıcı. Kupak.
Karşıya mı geçtin kardeş?
Tarafa geçtim hocam. Satıcılarla işim yok benim. İşimi de vereyim, buraya giremesin.
Fazla harcama mermini lan.
Y S N.
O ne lan, M S N gibi?
Ben ne bileyim ismini öyle koymuş. Y S N neyse.
Vay kılıksız vay.
Aha beni vurdu Y S N. Bir de ben koymuş başından oluyorsa bet. Ona la pompalı yok artık, ben A V M ile oynuyorum.
<laughs> Allah.
<laughs> Taramalı, taramalıyı geçtim artık. Onun
Ulan oğlum hiç güleceğim yok. Sen ne yapacaksın?
bak hele. Vay baban ağzına tüküreyim ha. Bana bunlarla geliyor.
Yavaşça bırak onu çabuk.
Oğlum Yasin sen ne ara gördün beni ya?
Hile misin? Yasin bir hile mi acaba?
Hile la hile hile hile. Hile hile.
Hile, hile, hile kullanıyor.
Yasin bir hile mi acaba arkadaşlar? Bunu maç sonunda açıklayacağım. <laughs> Evet, çok çok seri bir dönüştü. Bence hile. Yasin bir hile olabilir.
Benim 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 internet yine gitti var ya. Vallahi bak.
Yasin bir hile. Yasin bir hile mi acaba? Bütün
Hile ama o kadar çok ölüyor ki.
bütün Zula oynayanların merakla beklediği sorunun cevabı az sonra. Sahtekar şeyciler vardır ya programı. Öl ulan. Ölmedim, onu alamadık mı? Alamamışız onu. Yasin'e yenilgiyi tattıracağız arkadaşlar.
Evet, açık ara farkla.
Hem de
Taktiği buldum dayı ben.
neymiş taktik?
Ben üst, üstlerine gider sıkarak gidiyorum. Dikkatlerini dağıtıyorum, sen dalıyorsun.
Böyle mi?
<laughs>
Zaten her el ölüyor, ölüyorum ben. Sıkıntı yok. Ben dikkat dağıtmada
Bir numarayım diyor değil mi?
aynen. Ha, ara sıra da adam öldürmüşlüğüm var yani. Aha iki kişi. Aha üç kişi. Adamların serverını bastım la.
Vay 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 vay. Ben de sevdim onu. Lan! Ah bir dürbünüm olaydı, ah bir dürbünüm olaydı. Dürbünüm olaydı.
Şarjör çok çabuk bitiyor ya.
Bir dinlenme molası, bir çatışma. Yasin'e iki tane çat çatladık. Bir tane daha çat çatladık oraya.
Ama sen vuramam.
Bir çat çatladık daha oraya.
Kendimi kim attı lan o sisi? O sisi kim attı lan?
La adam
Beni çıldırttınız lan siz.
<laughs> Orayı da çat çatladık. Arkadaşlar kaçın lan! Allah Allah. Benim yüzümden öldük orada ya. Oğlum ada.
Yasin'in pustuğu yere ne diyorsun bak bak.
Nereye pusmuş?
Daha, daha yuvasından çıkamıyor.
Uuu. Ölmedi. Alın ulan size bombe.
Kendi
Yasin'i yuvasına sokarım. İki adamı da yanında yollarım. Sonra Yasin bir daha gelir, onu bir daha yollarım.
lan sıktım, niye ölmedin?
Ölmem ben. Böyle kolay kolay öldürebilir.
Hile, BenYED hile.
biz
Kolay kolay öldüreceğini mi zannettin?
biz mermiye mermi yedikçe canlanan cinslerdenik.
<laughs> Aslanım bize senin mermin işlemez.
Yılan misali.
Hop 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 hoppa.
Nasıl dikkatlerini dağıtıyorum dayı, gel bak bak. Şunların bir serverına bir gir. Bir girişim var, bir de çıkışım var benim.
<laughs> Allah.
Birini öldürdüm bak. Yine bir tane canlı. Bir, bir can daha yaktım, sen dur.
Yasin kaçma la. Sen ne yapıyorsun orada?
Oğlum bizimkiler bot gibi la.
<laughs> Hey. Gel buraya, gel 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 gel. Adapazarı, Adapazarı, Adapazarı. Oo Yasin'e bak, vurdu beni.
Abi adamlar bizimkiler bot gibi ya.
O neydi lan tek yedi? Abi oradan çıkacağım zannettin değil mi? Çakal. Oo, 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 oo. Nereye gidiyorsun lan? Ben sana izin verdim mi lan base'den çıkabilir misin diye.
<laughs>
üç kişi var orada. üç kişi. Aslında buraya bir bomba. O.
Kim attı lan sisi? Sisi kim attı lan göremiyorum.
Ohoho.
Benim internetim yine gitti ya.
Oho Yasin Yasin o. Ölmedi lan adam. Yasin'e bir vurmuşum. Yasin'in kafası beyni, beyniyim bekmez aktı Yasin. Nereye gidiyorsun lan? Bak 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 sağ tarafa bak, sağ tarafa bak. BenYED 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 oğlum burası. Anasına vurmasını dellendi BenYED. Ohoho.
Sizin adamlar hep botla Yasin.
Ay.
Diyorum ya.
Yasin Oviç ölüyor bu. Bak. Çat şut çat çat çat. Ne yapıyorlar orada manyak. Çatır çutur yiyorlar yeminle. Ohoho.
Bu neydi lan, farka bak.
<laughs> Yürüyün aslanlarım yürüyün. Yasin'e vurdum gene. <laughs> La siste gözükmüyor. Öyle bir öyle bir galibiyet, öyle bir galibiyet.
Dale, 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 dale.
<laughs>
هلا يا رمانة، هلا يا رمانة، الحلوة زعلانة، حلوة زعلانة.
Arkadaşlar bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.